Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Akinatör oynuyoruz. Akinatörü zaten bilmeyen yoktur. Aklınızdan bir kelime tutuyorsunuz. Bu da 20 soruda bilmeye çalışıyor. O zaman videoya geçmeden önce abone olup like atmayı unutmayın. O zaman videoya 3, 2, 1 geç. Ve geçtik. Şimdi ne tutalım? Masa. Evet, masa. Masa, evet. Karakterinin ünlü olmasının futbol ile bir alakası var mı? Ne alaka? Hayır. Karakterin bir erkek mi? Değil. Türk mü? Ya kimin yaptığına bağlı yani. Türk yaptıysa Türk. Amerikan yapıyorsa Amerikan yani. Bilmiyorum diyelim. Bacakları var. Ben nereden bileyim hocam? Yaşı mı var sanki? Bir hayvan mı? Hayır. Arkadaşlar bu arada duyuyor bizim ne dediğimizi. Bu yüzden söylemiyorum. Demiştim zaten başlamadan önce. Hayır. Bir çizgi filmden mi? Çizgi filmden hayır. YouTuber mı? Hayır. Var. Evet. Hayır. Sen konuşabiliyor. Gözü var mı? Hayır. Dört ayaklı mı? Evet. Açık tenli mi? Ben nereden bileyim hani. Rengine bağlı. Hayır. Ne alaka? Ben nereden bileyim onu da? 1998 doğumlu. Ya hangi yılda yapıldığına bağlı. Geceyle. Yani her zaman aynı yerde duruyor zaten. Ne alaka? Kandırıldı mı? Soru çok saçma sapan. Hayır. Kaba biri mi? Hayır. Biri. Boyu mu? Bilmiyorum ki. Bilmiyorum. Ya hayır. Yay mı kullanıyor? Hayır. Yani boyutuna bağlı. Hani uzun bacaklı yapıldıysa uzun bacaklı, kısa ama evet. Hayır. İsmi uzun mu? Dört harfli. Dört harfli neyi uzun bunun? Arkadaşlar 27. sorudayız galiba, 30 soru bildik. Hayır. Şekerli şeyler yer mi? Hayır. Bu sanki bası yok. Hayır. Bakalım ne diyecek. Sehpa. Arkadaşlar ben masa demiştim. Bulamadın.
Şu an masa dedim. Sehpa daha küçük, ben masa dedim. Bilemedi. Hayır. Bilemedin. Hadi edelim bakalım. Hayır. Ben nereden bileyim hocam? Motosiklet hayır. Ayakkabıları yeşil mi? Ayakkabısı var sanki. Hayır. Çok uyumaz. Uyuyor mu sanki? Bulamadı ya. Bulamadı. Hayır. Yatak. Masa. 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 Onayla. Bilemedi, yazık ya. Şimdi başka bir tane şey düşünelim. Ne diyelim? Televizyon. Tekrar oyna diyelim. Hadi bakalım. Hayır. Gözü var mı? Hayır. Evet. Evet. Ha, herhalde dedim, bir dakika. Düzelt. Evet. Eğlenceli mi? Evet yani. Resim çekmez. Dizi. İzlemek için mi yoksa o? Herhalde. Hayır. Ne alaka? O nasıl bir soru? Seksi mi? Mükemmel bir soru. Hayır. Karakterin efsanevi TV ile bir ilgisi var mı? Efsanevi TV. Efsanevi. Evet diyelim. Virüs bulaştı mı? Hayır. Hayalli değil diyor. Hayır. Canlı mı? Hayır. Hayır. Ben nereden bileyim? Annesi bilmem var mıdır? LC televizyon diyor. Ama arkadaşlar yine bir televizyon yani. Evet. Bildi. Bildi. Ok, ok, ok. Arkadaşlar şu reklamlar çok kötü bir şey. Reklam çıktı diye durdurdum. Şimdi bir tane daha bir şey düşünelim. Bu ne? Koltuk. Koltuk, koltuk. Tamam. Koltuk girdik. Gözü yok. Evet. Eşya mı? Bilmiyorum. Elektrikte hayır. Yiyecek. Hayır.
Aynı yatakta. <laughs> Tövbe estağfurullah, hayır. Karakterinin sporla bir bağlantısı var mı? Hayır. Ne amaçla kullanıyorsan onunla ilgili bir amacı var. Dört ayaklı mı? Evet. Uzun bacakları mı? Ya yani yapılışına bağlı yine. Herhalde. Açık tenli mi? Rengine bağlı. Hayır. 1.60'dan büyük. Yani gibi. Boyu 1.60'dan büyük gibi arkadaşlar. Evet diyelim. Dört ayaklı. Aynı soruları sorma. Benim bir renk ile mi ilgili? Renk? Hayır. Ne alaka? Karakterin yürüyebiliyor mu? Hayır. Gece ile bağlantısı var mı? Hayır. Yay mı kullanıyor? Çok saçma sapan bir soru. Yay kullanmaz. Şimdi 1.60'dan uzunsa 1.70'den de uzun olabilir ya. Bilmiyorum. Yaşı yok mu? 1.80'den uzun mu? Değil. Ben nereden bileyim? Hiç ölçtüm mü? Ama onun gibi duruyor yani. Evet kardeşim, Müslüman. Müslüman. İşaretliyorum tabii ki de hayır yani. Bunun dini var. Instagram kullanmıyor. İsmi uzun mu? Çok değil. Çok değil. Herhalde değil. Hayır. Ayakkabısı yok. Hayır. Hayır. Bakalım bilecek mi? Bilemedi. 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 Hayır. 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 Burada kanepe. İşte abi. Kanepe. Onayla. Şimdi kimi diyelim? Elon Musk. Elon Musk'ı bilebilecek mi? Bakalım. Elon Musk'ı bilebilecek mi? Tekrar oyna diyelim. Evet. Bacakları var. Hayır. Hayır. Evet. Hayır. Evet. Hayır. Evet. Hayır. Hayır.
Bilmiyorum. Yani oynadım ama onu bilmiyorum. Şirketin evet. Araba. Bilmiyorum. Hayır. Gözlük. Takıyor mu lan gözlük? Elon Musk. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Çar mı? Hayır. Uzaya. Yani uzaya çıkardı mı birilerini? Onu da bilmiyorum. Beyaz saçlı değil. Twitter. Hayır. Evet. Evet. Abi hayır değil. Hayır. Minecraft'la ilgisi var mı? Hayır. Roket uçurttu ama. Araba kullanmaktan mı? Kullanıyor tabi. Bildi lan. Harbi bildi Elon Musk ha. Evet. Bildi. Bakayım. Arkadaşlar, bu videonun da bir sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz yine dediğim gibi abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.